Bir Müslüman lamba gibi olmalı. Etrafını aydınlatmalı. Ne anlamda aydınlatmalı? Bir insan şunu diyebilmeli. Ahlaki davranmak istiyorsa Müslüman gibi davran. Kanada'da yaşarken bir Uygur Türk'ünü ziyaret ettim. Çok çekmiş bir adam. İtalyan komşusundan merdiven almış. Kendisi anlattı bana. Sonra merdiveni götürdüğünde komşusu demiş ki bahçeye bırak demiş. Ya demiş olur mu, bunu çalarlar buradan demiş. İtalyan aynen şöyle demiş. Yok demiş, burada herkes, tüm evler Müslüman, Müslümanlar çalmaz demiş. Bunu söylettiğin zaman sen işi bitirirsin. Müslümanlar hırsız, Müslümanlar üçkağıtçı, Müslümanlar çıkarcı, Müslümanlar makam mevki peşinde, Müslümanlar hile hurda peşinde dediğinde istediğin kadar doğruyu anlat. İstediği kadar iyiyi anlat, istediği kadar güzeli anlat. İyiyi, doğruyu, güzeli yaşamadığın, eylemlerinde temsil etmediğin, davranışlarında aşikar kılmadığın müddetçe bu sadece felsefi bir teori olarak kalır. Anlamlı olabilir ama hiçbir işe yaramaz, tarihi dönüştüremez. Tarihi dönüştüremez. Bu kadar basit bu. Bu örnek, tarihe bakın. Bunu görüyorsunuz. Biz sadece konuşuyoruz. Güzel de konuşuyoruz. Çok güzel. Ama yapıp etmelerimize bakıyor insanlar. Ahlak dışarıda, elde, dilde, davranışta ortaya çıkan bir hadisedir. Yoksa o ahlak felsefesi olur.